Biraz evvel bu çağın insanı olmak, imtihan olarak herkese yeter şeklinde bir söz okudum. Bu sözü daha önce de okumuştum ve duymuştum fakat Cahit Zarifoğlu'na ait olduğunu bugün öğrenmek nasip oldu bana. Şimdi söz çok güzel. Yüzeysel manada düşünürseniz okuyup geçebileceğiniz bir söz işte. Yani bu dünya var, öteki dünya var, Tanrı var, kul var, günah var, sevap var, öte tarafta hesap var, ödül var, ceza var bağlamında düşünüp işte sonunda da ellerinizi açıp Tanrım zamanın günahlarından beni koru amin diyerek geçiştirebilirsiniz. Fakat üzerinde düşünülmesi gereken bir söz. Şimdi ben becerebildiğim kadarıyla günah, sevap, Tanrı, Cahit Zarifoğlu, zamanın ruhu ve Nietzsche bağlamında bu sözü biraz genişleterek anlatmaya çalışacağım. Umarım başarabilirim. Şimdi her şeyden önce her çağın ve zamanın bir ruhu vardır. Yani bu ruh dediğimiz şey o zamanın yükselen değeridir. Mesela bu zamanın ruhunun bireysellik olduğu söyleniyor. Yani bencilliğe kadar varabilen bireysellik olduğu söyleniyor. Bundan şikayetçi olanlar var, memnun olanlar var. Fakat önemli olan şu. Yani çağın ruhu, zamanın ruhu yükselirken bir değer olarak tek başına yükselmez. Yanında pozitif ve negatif olguları da, düşünceleri de, şartları da beraber getirir. Şimdi bir yazar, bir şair, bir düşünür, bir filozof her şeyden önce yaşadığı zamanın şahitidir. Yani şahit bunu yaşadığı zamanı diğer zamanlara, sonraki zamanlara aktaran demektir. Bu yüzden de şairler, yazarlar ve düşünürler bir şey söylerken, yazarken, düşünürken, konuşurken çağın ruhunu, zamanın ruhunu her daim akıllarında tutmak, göz önünde bulundurmak zorundadırlar. Bence Cahit Zarifoğlu zamanının bir şahidi olarak ve tabii ki de şair kimliğiyle Burada bir günah sevaptan ziyade zamanın ruhuna işaret etmiş olabilir. Yani yükselen değerlerle birlikte gelen şartları göz önünde bulundurarak şöyle demiştir. Zamanın insanı zor durumdadır. Yani şu zamanda yaşıyor olmak bütün zorluklarla yüz yüze gelmektir. Bedenen, ruhen, sağlık olarak, ekonomik olarak, sosyal olarak, psikolojik olarak her bütün zorluklarla yüz yüze gelmiş olmaktır demek istemiştir. Şimdi Cahit Zarifoğlu'nun böyle dediğini düşünüyorum ben, demek istediğini düşünüyorum. Bir de etrafımızda sürekli bize işte bu dünya imtihan dünyası kardeşim. Bu dünya sınav dünyası. Yani sonuçlar başka bir dünyada açıklanacak. Orada zayıf mı aldın, geçer not mu aldın, ödül mü alacaksın, ceza mı alacaksın, ikmale mi kalacaksın? Orada belli olacak diyerek etrafımızda sürekli bir daire çizen, çember çizen, bizi o çemberin içerisinde tutmaya çalışan tipler de vardır ve bu tipler de genellikle şöyle bir hava yaratıyorlar. Yani bana diyorlar ki mesela bu dünya bir imtihan dünyası. Ben onların gözlerine baktığım zaman sanki sadece banaymış gibi, ya kendilere imtihan dünyası değilmiş gibi bir havada söylüyorlar bunu. İşte Nietzsche'ye geleceğim buradan. Nietzsche bu nedir diye sormuyor mesela. Bu nedir demiyor yani. Bu kimin işine yarıyor? Yani sorgulayan zihinlerin sorusu bu çağda, zamanın ruhunda budur. Bu nedir değildir. Bu nereden geldi de değildir. Bu kimin işine yarıyor? Şimdi bu Nietzscheci soruyu bu söze uygulamaya çalışacağız. Yani bizim sürekli bir sınav salonunda bulunmamız, sürekli bir sınavda olmamız kimin işine yarıyor? Mesela en başta evimize hırsızlığa girmek isteyenin işine yarayabilir. Yani çünkü sen sınavdasın, evde değilsin. Senin malına, mülküne, şununa bununa göz koyanların, parana göz koyanların işine yarıyor olabilir. Çünkü sınavdasın ve sınav salonunun kuralları var. Mekanın adabı derler ya, sınav salonunun adabı da şudur.
Can alıcı nokta da bu aslında yani. Sınavda sadece önüne bakarsın. Sadece soruya adapte olursun. Soruya adapte olursun. Sadece cevabı düşünürsün. Sağına bakmak yasak, soluna bakmak yasak, ayağa kalkmak yasak, konuşmak yasak, gözünü çevirmek yasak. İşte yani ne oluyorsun? Bir yerde bitkisel hayata geçmiş oluyorsun. Kımıldayamaz oluyorsun ve etrafında dönen dolaplardan, şundan bundan hiçbir şeyden haberin olmuyor. Sınav insanı budur yani. Sınav süresince her şeyle irtibatı kesilmiştir. Malıyla, mülküyle, akrabalarıyla, şusuyla, busuyla her şeyi göz ardı etmiştir. Her şeyi göz ardı etmiştir. Her şeyden bir haberdir. Tanrı akıl verdiği, yaratarak akıl verdiği bir canlının bu şekilde yaşamasını istemez. Yani her anımızın bir sınav olduğu düşüncesi bizden bir şeyler çalmak isteyenlerin uydurduğu bir şey olabilir. Yani Tanrı'nın karışmadığı şeyler de vardır. Yani benim şu elimi böyle yapmamın Tanrı için ne mahsuru olabilir, ne faydası olabilir? Yani bu konu dışı bir şeydir. Sürekli, sürekli işte siz bir sınavdasınız. Burası bir sınav salonu. Arkadaş, her anımız bir sınav değil ya. Her anımız bir sınav değil. Biz de sonsuza kadar talebe değiliz. Yani böyle olmuyor yani. Hayırlı cumalar. Kendinize iyi bakın. Akıllı olun.